Tuvalete çıkamıyorum. Bu da şişkinlik yaptı. Çıksam bu kadar yapacağım. Onu da biliyorum. Günler oldu, hatta haftalar bile diyebilirim. <laughs> Sanırım varlığı hoşuma gitmeye bile başladı. Onu bir iki hafta daha salmayacağım, evet. <laughs>
Ya şunu bir açacaksın mı ya?
Yapamam.
Ne var la bunu açmakta? Eskiden ben de açamazdım.
Bu yaşıma kadar elime tirbüşon almadım.
Almadın mı?
Almadım. Alamadım. Dahi anlamındaki D'ler ayrı yazılır. Yani eğer bulunma eki durumundaysa evet bitişik yazabiliriz ama eğer D ekini cümleden çıkarttığımızda anlam değişiyorsa zaten ayrı yazmak gerekiyor. Evet, anlatabiliyor muyum? Ya şu tipine bir bak ya, Allah kahretsin seni. Heh. Ya sabah tuvalete girmiştim. Sonra tam sifonu çekecekken nasıl olduğunu merak ettim ve bir bakmak istedim. Bu kadardı. Yani inanamadım. Benden nasıl böyle bir şey çıkabilir ki? Bildiğim bu kadar kocaman. Çok utandım. Ben bizim mahalle berberine gidiyorum. İbrahim Efendi'ye şey, bildiğim kadarıyla saç sakal on beş liraya falan kesiyor. Yani ben şimdiye dek bir yamuğunu görmedim ama doğruyu söylemek gerekirse içerisi biraz, biraz şey, biraz garip kokuyor. Yani ben şey <laughs> aklıma geldikçe... Tırnak yeme alışkanlığım var. Atamıyorum ya çocukluğumdan beri. Rahmetli babaannem, midende kurt çıkacak kızım derdi. Ha, yutmuyorum ama şey koparıp tükürüyorum. Metrobüse binsek. Benim akbilim olmasa bana kart basar mıydın? Sonuçta senin öğrenci belgen var. Ama ben tam basıyorum. Tam üç yıldır tam basıyorum. Annem mahalle mektebine gitmemi istemişti. Babam da Hamdullah Suphi İlköğretim Okulu'na. Sonunda babamın istediği oldu ve orada beni sivil savunma koluna seçtiler. Oysa turizm ve tanıtma kolu istemiştim. Ya bedelli çıktı ya. Bizim Süleyman da parayı denkleştirememiş. Babamın Giresun'daki fındık tarlalarını falan sattım. Onlardan para bekliyorum şimdi. Böyle evdeki bütün bilezikleri falan ayırdık bir kenara. Yastığın altına sokuşturduğumuz paraları falan da çıkardık ama denkleştiremedik.